Kiralama yaparken kurumsal firmalardan kiralama yapın kesinlikle. Mahallenizdeki küçük esnaflara saygısızlık etmek istemem ama onlardan şahsen uzak durmanızı kişisel tavsiye olarak söylemek isterim. Kurumsal firmadan kiraladınız bir kere. Kiralarken genelde kendi aplikasyonları olur, kendi web siteleri olur. Oradan bir fiyat alın. Gideceğiniz, yani arabayı teslim alacağınız ve teslim edeceğiniz tarihi seçin. Ondan sonrasında arkadaşlar bir de indirim siteleri oluyor. İşte en uygun gibi, işte Yolcu üç yüz altmış tarzı sitelerden. Aynı şekilde güzergahı seçin, teslim alacağınız noktayı seçin, gideceğiniz tarihleri seçin, bir fiyat alın. Ben bu arabayı aplikasyonundan baktım. İşte X bir fiyat yazıyordu. En uygundan baktım. altı yüz lira aynı arabayı indirimli bir şekilde kiraladım. Yani yarım günlük araba kiralama parası. En uygun nokta com veya işte Yolcu üç yüz altmış tarzı sitelerden araçlara bakarken bin lira, bin yüz lira, bin iki yüz lira gibi komik rakamlara daha güzel arabaları kiralayan şirketler olabilir. Bunların güvenilirliğini sorgulayın. Kimseye işinden etmek istemem ama ismi bilindik firmalara aracınızı kiralayın. üç yüz lira, beş yüz lira fazla verin, bunlardan kiralayın. Çünkü kurumsal olmayan yerlerdeki süreçler çok hayırlı işlemeyebiliyor bazen. Yani araçta olmayan şeyleri hani sizin suçunuzmuş gibi üstünüze atabiliyorlar veya araç kiralama yapıyorlar ama aracın kaskosu olmuyor mesela. Ve araçta olan bütün sıkıntı, siz suçlu olmasanız bile, atıyorum bir kazaya karıştınız ama suç sizde değil, geldiler arkadan vurdular farzı misal. Diğer çok kurumsal olmayan firmalar bütün ücreti size yıkmaya çalışıyorlar ama işte kurumsal şirketlerdeki bu kasko süreçleri vesaire olduğu için siz o süreci düzgün yönetirseniz, o iletişim sürecini, çok sorunla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Çünkü zaten aracı kiralarken nelerin direkt sizden sorumlu olduğu, nelerin işte kiralamaya dahil olduğunu belirtiyorlar.